Sevgili çizgi dostları, merhabalar. Çizgi maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hem de ne devam ediş. Dünyanın dört bir tarafında ülkemizi başarıyla temsil eden, özellikle de resmin üvey evladı olarak görülen çizgi sanatını zirveye taşıyan müthiş bir isim. Kutlukhan Perker. Hoş geldin Kutlukhan.
Hoş bulduk abi, sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Abi şimdi şunu söyleyeceğim ben de. Ben ilk dergiye geldiğim zaman Gırgır dergisine bütün çizerler, işte amatör çizerler amatör odasında biliyorsunuz bekliyorlar. Sizin kafa gol oynadığınız oda vardı ya. O, o, o odaya götürdü beni Süleyman abi. on beş yaşındaydım. İşte götürdü, bak gel asıl büyükler burada diye. Oturdum. İşte daha önce söylemiştim size de, ilk kalp krizini on beş yaşında geçirdim. Sizler oradasınız diye. İşte Behiç abi, rahmetli Galip abi falan. Pazartesi gününe hazırlanılıyordu. Ondan sonra e, ölümlülerin odasına dönmüştüm tekrar amatör <laughs> arkadaşların yanında.
Şimdi e, çizerler birbirini bilir. E, ya da diğer e, sanat dallarında mesela şeyler, müzisyenler, sporcular. Şöyle ki e, onların gözünde bir önceki isimler sanki ulaşılamaz isimlerdir.
Tabii.
Senin söylediğin gibi ben Oğuz Aral ve Tekin Aral'la karşılaştığımda elimden ayağımdan oldum, birdenbire olduğum yere çöktüm. Tamam, fiziken çökmemiş olabilirim ama hakikaten her şey, böyle bir heyecan, böyle bir kalp çarpıntısı hiçbir yerde yok. Bu bizim onlara duyduğumuz sevgiden ve hayranlıktan e, kaynaklanıyor. Elbette onların da ya da bizlerin de ufaktan ustalığının şeyi olabilir.
Olmaz olur mu abi? Tabii.
Ama zaman geçti ve yıllar geçtiğinde de şöyle bir şey yaşadık. Ben de senin çizgilerine baktığımda aynı şekilde sekteyi kalpten gideceğim neredeyse.
Sağ ol abi, çok teşekkür ederim.
O kadar hoşuma gidiyor, o kadar beğeniyorum ve o kadar gurur duyuyorum ki özellikle bizim ülkemizden senin gibi bir e, çizerin çıkmış olması hakikaten bizim için büyük gurur vesilesi.
Sağ olasın.
Kutlukhan, öyle bir şey yapıyorsunuz ki çizerler olarak ben herhangi bir ressamın bir çizgiyi alıp e, sizin gibi canlandırabileceğini düşünmüyorum. Ama siz aynı zamanda resmi de e, yapıyorsunuz. Çünkü çizgiyi gerçekleştirmek için büyüklerimizden de ustalarımızdan da aldığımız şey öncelikle resim bilgisine haiz olmak.
Evet, tabii.
Bunların hepsi sende var. Bu tür işleri ben görünce e, yani hayran hayran bakıyorum. Sonra diyorum ki ya Kutlukhan'la ben hani hangi birini konuşayım? O kadar çok da e, eser ürettin ki burada e, defterler var.
Hı hı.
Defterler ayrı bir şey. Bunun içerisinde bir e, şey çizgi roman. E,
Bu benim e, dergide, Ot dergisinde her ay yaptığım defterler.
yayınlanan,
Sonunda da gerçek defterler var abi bak. Benim hakiki defterlerden sayfalar var. Bu işte çizdiğim öyküleri, anekdotları not aldığım defterlerden de sayfalar var.
ha eyvallah. Bir, bir de bir de bunu sen e, tabii şey yapıyorsun. Ne derler? Dergilere Gırgır'da yaşadığın, mizahçılarla yaşadığın, ustalarla yaşadığın.
Evet.
Yani e, Kutlukhan'ın işlerini takip ettiğimde ben kendimi de görebiliyorum orada. <laughs> Tekin abiyi de rahmetli görebiliyorum.
Evet.
Oğuz abiyi de görebiliyorum. Yani o maceraları da sanki bir sinema filmi izliyormuşçasına görüyorum. Ama onun dışında gene resim diyebileceğimiz çalışmalarım var. <laughs> Resim değil ama e, illüstrasyonlar, e, karikatürler ama resim değerinde. Bu çizgilerin, şimdi şunları da ufak ufak gösterelim ki e, arkadaşlarımız görsünler. Sonra bunların üzerine sohbetimizi geliştirelim.
Tamam abi tabii.
Bu da bir Kutlukhan çalışması. Şimdi dediğim gibi yani e, illüstrasyon desen illüstrasyon, karikatür dersen karikatür, resim dersen resim. Bana göre hepsi.
Sağ ol abi.
Bunları bir bak şimdi biraz sonra göstereceğim şey.
Hı hı.
Şu çalışman. Müthiş bir şey.
Bak şurada enteresan bir şey var abi. Bu işte Dünyanın En Çirkin Çocuğu Tad diye bir çizgi romandı. Bu ilk sayının kapağı.
Hı hı.
Sonra e, bunlar müstakil dergiler olarak çıkıyorlar ya Amerika'da önce, albüm olmadan önce.
Hı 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 hı.
Süpermenler falan gibi hani böyle fasikül fasikül.
Bu şey e, yurt dışında yayınlanan dergilerden birinin kapağı mı?
Yurt dışında. Evet. Bu kendisi yani müstakil dergi Süpermen gibi işte Örümcek Adam falan gibi.
Ha eyvallah.
Bu fasiküller nadiren ikinci baskıya gider. Bu ikinci baskıya gitti. İkinci baskıya gidince ben aldım. Bu sefer arkadaki dizilenleri değiştirdim çaktırmadan. Ön planı sabit tuttum ki öyle küçük bir oyun olsun diye okuyuculara. Yani ikinci baskıda bari en azından öyle bir farklılık olsun diye.
Eyvallah. Aynısını tıpkı basım yapmasın diye ama e, bunu al ve e, kardeşim yani çerçevelet resim, tablo diye as.
Yapma olmasın diye öyle bir oyun yapmıştım.
Biz her gelen e, dostumuza ya bize de e, bir hatıra bir şey e, çiz, e, bir Kutlukhan hatırası burada kalsın. Hem bir taraftan e, çizelim hem de o çizginin üzerine konuşalım diye.
Tamam abi.
Kutlukhan'ın ilk şeyleri var e, sevgili izleyiciler, e, çizgileri var. Ve aşağı yukarı gene ilk çizgilerinde de e, aynı ustalık, aynı zerafet, aynı derinlik muhakkak var.
Eyvallah.
Şimdi bunların e, sebeplerini konuşacağız ama asıl konuşacağımız şey Allah vergisi bir istidat var insanlarda. Kutlukhan bu istidadı öylesine geliştirdi ki ya biz şimdi gurbet ellere gideceğiz. Gurbet ellerde kapıları aşındıracağız. Ee, hele de adı sanı duyulmuş o büyük kocaman olarak gözümüzde öyle canlandırdığımız e, dergilerin kapısından acaba bizi içeri alırlar mı korkusuyla bir türlü hamle yapamadık. Dolayısıyla
Abi ben nasıl yaptım biliyor musunuz? Anlatayım mı? Kendim nasıl yaptım?
işte onu e, <laughs> Kutlukhan bunu yaptı. E, atladı gitti kardeşim. Yani kolunun altına da çalışmalarını aldı. Hadi e, bir taraftan çizerken bir taraftan da o macerayı bize bir anlat.
Abi bir yandan çizim bir yandan anlatayım. Abi şimdi şeye Mad dergisine gideceğim ben ama nasıl gireceğim bilmiyorum. O zamanlar on bir Eylül öncesi olduğu için ilk gittiğim zamanlar bunlar. İşte bin dokuz yüz doksan dört doksan beş falan. Kim var, nereye gidebilirim acaba dedim. Ben, beni nasıl alırlar yukarı? Sergio Aragones, işte o da göçmen bir çizer. Onun adını söylersem belki şey yaparlar dedim. Beni alırlar içeri. Kapıdaki D C Comics'in binasında bu arada. Mad de D C Comics'e bağlı. Kapıdaki görevlilere söyledim. Dedim ki böyle böyle ben işte Sergio Aragones'i görmeye geldim. Tamam dediler. Aa dedim vallahi oldu. Yukarı çıktım. Ondan sonra yukarıda bir tane daha kapı varmış. Oradaki görevli kadın bizim şey Mad dergisinin mevhibe ablası. Kapıda duruyor. Dedim ki ben Sergio Aragones'i görmeye geldim. Dedi ki o dedi San Diego'da oturuyor yedi senedir dedi. Aa öyle mi falan diye ben sanki hani az evvel telefonla konuştum da kapatmışım, adam beni bekliyormuş rahatlığıylaydım. Neyse ki o sırada şey vardı bir tane orada kapıdan çıkıyor işte Mad'in e, art, art direktörü e, Jonathan Schneider diye bir adam. Onu gösterdim işte. Neyse aradan yıllar geçti abi. Ödül törenindeyiz. Ödül töreninde sahneye Sergio Aragones çıktı. Sergio Aragones çıktı ve elinde böyle gitar, gitarla, bıyıkları da aynı rahmetli Oğuz abi gibi. İşte biri bağlama çalıyor, biri gitar çalıyor falan. Gitarıyla çıktı ve şu hikayeyi anlattı. Kendisi de Mad dergisine ilk gittiği zaman kapıdan beni almazlar deyip Spy, Spy diye bir karakter vardı ya, Kübalı çizerin. Onun adını söylemiş. Beni beni bekliyor olması lazım diye ismi söylemiş ama onun şansına o varmış hakikaten orada ve öyle başlamış.
O şey Meksikalı değil mi?
Evet, Sergio Aragones Meksikalı. O da ya bütün çizerler demek ki üç aşağı beş yukarı <laughs> aynı şeyleri düşünüyor. Sonra e, şey, bunu anlattığım kişi e, Dark Horse'taki editörlerden bir tanesiydi. Hemen aldı beni götürdü Sergio Aragones'e. Sergio Aragones Oğuz abinin kulaklarını çınlattı falan. Çünkü buraya e, o vakitler Simavi karikatür yarışmasında jüri olmak üzere gelip Oğuz abiyle çok iyi arkadaş olmuş. Zaten dediğim gibi olmamalarının imkanı yok. Bıyıklar aynı, boy pos aynı ve biri gitar çalıyor, biri bağlama çalıyor.
Evet, öyle bir bu şekilde gitmiştim abi ilk Met dergisine ama tabii.
Burada öyle bir geçer zaman ki de değişik çizgilerim var. Burada belki e, ilk çizgilerin de var, e, daha sonraki dönemdeki çizgilerin de var, tek boyutlu e, çizgilerin de var, e, resme yakın olan, e, illüstrasyona yakın olan çizgilerin de var. Mesela şu, e, e, baktığımızda sanki tek boyutlu, başka bir çizerin üslubuymuş gibi ama sen de e, maşallah farklı üsluplarda çizgiler yapabilen üst kattaki adam ve ben.
Evet.
Şimdi bunun da üst kattaki adam ve benin de e, şeyi, e, üslubu daha farklı bir üslup.
Hı hı.
Bizi üsluplardan üsluplara zıplatıyorsun ve şaşırtıyorsun.
Ben bir tane dergi yapmıştım, Türk Mucizesi diye.
Hı hı.
İki sayı çıkmıştı. Onu da böyle tamamını kendim çizmiştim ama sanki yirmi otuz kişilik bir dergi varmış gibi düşünüp hepsini farklı üslupla çizmiştim.
Dergi çıkarıyorsun ama işte az önce söylediğim gibi ayrı ayrı üsluplar da olmak zorunda. Bunu nasıl beceriyorsun?
Evet. Şimdi benim e, en, en çok beslendiğim şeylerin başında gerçekten başka çizerler geliyor. Başka çizerler ve yazarlar. Şimdi hani biraz evvel siz gösteriyordunuz abi, böyle çok sade çizgiler de olabiliyor hikayelerin içerisinde. Çok detaylı şeyler de. Çünkü ben hem o çok sade çizgili çizerleri çok seviyorum. Hem işte daha e, realistik yaklaşımı olan, resme daha yakın, fotoğrafa daha yakın çizebilen çizerleri de çok seviyorum. E, Allah vergisi bir kabiliyetim var, yapabiliyorum da ikisini de. O yüzden ama şey değilim, mesela çizgi roman seviyorum diye sadece çizgi romana meraklı çizerler veya okuyucular vardır. Şimdi bir okuyucu e, olarak değerlendirdiğim zaman kendimi sadece öyle değilim. Ben şeyi de çok seviyorum. Mesela çok sade çizgilerle yapılan, yani Sarkis Paçacı'nın karikatürleri de acayip kuvvetli ama aynı zamanda zaten hani bir e, maestro olan Ergün abinin çizgileri de.
Evet.
Ama ikisini de yapabilmeyi seviyorum ben.
Hı hı.
Yapmayı da seviyorum. O yüzden ikisinin de, yani iki tarzında e, o, bir sonuca varması zor incelikleri var. O bir çizgi çok sade diye kolay değil. Öteki de hani desen biliyorsunuz diye yine kolay değil. Çünkü onda da adam hikaye anlatıyor. Onu da biliyor. Benim o çizgilerden aldığım hazzı insanlar da alabilecek şekilde aslında bir rafine edip ortaya çıkarmış oluyorum. Dolayısıyla hani kendim yapabilmemin yanı sıra tüketmekten hoşlandığım şeylerin çeşitliliğinden de biraz kaynaklanıyor benim çeşitli çizebilmem.
Çizgilere geleceğim biraz da. Özellikle senin çizgilerine. Ee, evet, karikatür çizgilerimiz var. Arkadaşlara da az önce izleyicilerimize de gösterdik ama biz şuna bakarken programdan önce arkadaşlarla bunun manasını tartıştık da e, tekniğini biraz e, şey yapalım, tartışalım.
Evet.
Bunda daha çok resim tekniği var. Bir de son dönemde e, genellikle teknoloji çok kullanıyor arkadaşlar. E, zerre kadar e, şey yapamıyorum, e, anlayamıyorum. Mesela bu Şimdi bunda da gene aynı e, emek ve aynı yoğunluk var. Burada el mi var, teknoloji mi var? E, bir türlü şey yapamadım.
Şeyde çizimde hepsi kağıt üzerine, kalem, e, renklendirme dijital tabii ki.
Bunların da mı renklendirmesi dijital?
Renklendirmesi dijital. İşte ben hala klasik böyle mouse'la falan renklendirmesi yapıyorum.
Bu,
Bunlar da öyle. Hepsi, hepsi öyle.
bu,
Onların hepsi dijital renklendirme.
abi bu teknolojiye de o zaman şimdi saygı duymaya da başladım ya.
Şey e, abi aynılarını daha önceden ben hani normal tradisyonel metotlarla, geleneksel metotlarla, akrilikte, sulu boyayla falan yapıyordum. Şöyle bir şey oluyor. Eğer bizim gibi malzemeden gelen çizerlerseniz teknolojide onu uyguluyorsunuz. Çünkü öyle bir tecrübe oluşmuş olduğu için o geçiş kolay oluyor. Eğer direkt olarak dijital veya işte teknolojik cihazları kullanarak renklendirmeye başlarsa insanlar biraz birbirine benziyor. Çünkü orada size sunulan imkanlar ve opsiyonlar var.
Hı hı hı.
Onları ancak kullanmak zorundasınız. Ama bir geleneksel renklendirmeden geliyorsanız siz bir dil geliştirmiş oluyorsunuz. Ee, eski malzemeleri kullanarak, işte fırçayı nasıl kullandığınızı falan bilerek.
Hı hı.
O yüzden hani o tarafta çalışıp ondan sonra dijitalde kullananlar biraz farklı oluyor.
Bir de şeye gelelim. Şimdi e, hep lafını yaptık da e, üzerinde konuşmadık sevgili izleyenler. E, tarama. Burada gökyüzünde tarama var, bulutlarda tarama var, de- dedenin e, kıyafetinde tarama var, pantolonda tarama var.
Var tabii tabii. Evet. Kıyafetinde var. Ya
Ağaç baştan aşağı, <laughs> baştan aşağı tarama.
şeyleri hani hep hepsini aslında sanki renkli bir fotoğrafı siyah beyaza dönüştürmek ya da renkli olan bir şeyin siyah beyaz fotoğrafını çektiğimiz zaman nasıl gri tonları var, sadece griler var ama deniz deniz, gökyüzü gökyüzü ya.
Hı hı. Hı hı.
Abi o yüzden işte o ritmi tutturarak ben hani teknik bir şeylerden bahsedelim, çizgiye meraklı kardeşlerimiz de belki ondan bir fayda sağlamış olurlar.
Hı hı.
Her şeyi aynı anlayışta göremediğimiz gibi doğada çizerken de aynı anlayışta değil olduğunu bilirsek eğer, mesela buradaki kalemin kalınlığı ayrı, buradakinin inceliği ayrı ya, onları birbirinden ayrıştırdığımızda işte o e, karman çormanlık, korktuğumuz karman çormanlık olmuyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tam tersine bir ritim gelmiş oluyor.
Siyah beyazın rengini yapmış oluyoruz burada.
Tabii ki. Aynen öyle.
Gerçekleştirmiş oluyoruz. Ben sana bir şey soracağım. Şimdi hakikaten en çok üreten ve çeşitli üreten <clears throat> defterler, mecburi istikamet, daha bir sürü e, yayınlanmış eserin var.
Tabii abi.
Halen yurt dışında e, yayını devam eden işlerim var.
Evet.
Nerede var şu anda?
Şimdi en son ben D C Comics'te yine The Dreaming diye bir seri vardı. O seri için bir şeyler çizdim.
Hı hı.
Devam eden değil de onlar zaten hani işte televizyon dizileri gibi üç sezon dört sezon sürer ya, onun gibi oluyor ya da çizgi roman albümü olarak yapıyorum.
Hı hı hı. Hı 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 hı.
Ee, olduğu zamanlarda yapıyorum. Şimdi yeni en son bitirdiğim Dreaming'ti.
Şu anda devam ediyor.
Yok, bitirdim, teslim ettim.
Ha, eyvallah.
Şimdi yenisi için hazırlık, hazırlık yapıyoruz.
Ama şey e, yani teknik olarak e, ne derler, dışarıyla irtibatın sürüyor ve e, üretiyorsun.
Münasebetim sürüyor. Tabii tabii. Evet.
E, e, Kutlukhan Perker'in bir e, albümü daha var burada. E, bir de tabii o çizmiş olduğu şeyden, e, karakterlerden oluşmuş olan işte Ece e, şeyleri, albümleri.
Evet. Evet.
Şöyle bir şey e, benzetme yapacağım ama çok da e, ne derler şey bir benzetme değil, uyduruk bir benzetme değil. Eskiden kitaplar, defterlerimizin kenarına e, küçük küçük figürler çizerdik de şöyle yaptığımızda e, oynardı ya.
Hareketlenir de. Evet.
E, şimdi şöyle oynattığımızda evet hareketler bir şekilde e, görülüyor. Yani bunlar aynı figürler olmasa da oynuyorlar hızla yaptığımızda bunu.
Tabii.
Nereye getireceğim? E, Kutlukhan Perker bunca çalışmanın e, yanı sıra ve hakikaten e, çok da yatkın e, animasyonla arası nasıl?
Animasyon yani izleyici olarak hep çok seviyorum. Bir de güzel sanatlarda da animasyon bölümüne girmiştim ama hani devam etmemiştim. Zaten çiziyordum, hani dergilerdeydim yıl, yıllardır.
Hı hı hı.
Ee, üniversitede girdim, bir sene okudum. Ondan sonra Amerika'ya gitmiştim. İlk Amerika'ya gittiğim zamanıma bu hani son dönemde gittiğim, orada çalışmaya başladığım zaman değil bu. Ee, animasyon biraz daha kolektif bir şey. Aslında burada da bir çelişkili bir durum var. Ben kolektif çalışmayı çok seviyorum dergilerden dolayı.
Hı hı.
Ama bizim kolektif çalışmamız kolektif olarak herkesin kendi işini yapması.
Hı hı hı.
Çizgi filmde çalıştığınız zaman kolektif olarak aynı şeyi yapıyorsunuz. O hani bir birilerinin çizgisine benzemek zorunda. Birisi bir şey oluşturulmuşsa eğer, bir vizyon ortaya konmuşsa herkes hep birlikte o vizyona hizmet ediyor.
Hı hı.
Hani o zaman işte bu zaten deminden beri konuştuğumuz çizgi farklılıkları falan var ya sizin de hani hep vurguladığınız. Onlar zaten ortadan kalkmış oluyor. Hani o, o özgürlüğü de muhafaza etmeyi seviyorum ben. Hani bir proje içerisinde bir, bir belirlenmiş bir çizgi anlayışıyla devam etmek yerine yine kendi yapmak istediklerim gibi yapayım diye e, hani çizgi filmden <laughs> uzak dur, durdum bugüne kadar.
Ben şöyle düşünüyorum. Ee, bu, biraz burada bence kendine haksızlık yapıyorsun. Senin bir üslubun varsa, yani Kutlukhan'ın bir üslubu var. Çizgi üslubu var ve bir anlatım üslubu var. Diğer e, şeyler, e, çalışan bütün e, mekanizma, onun içerisinde insan e, gücü, makineler, şunlar bunlar bir sürü şey var. E, beyin var, kafa var, senaristler var falan, var oğlu var. Ama senin oluşturduğun dünyaya hizmet ediyorlar. E, dolayısıyla e, bunu da bence öyle görmelisin. Kutlukhan'ın bir dünyası var ve bu dünyaya e, eğer hizmet ediyorsa bütün o şey, e, ne derler, e, kalabalık, o ekip e, şeyi, çalışması, o zaman neden e, yapılmasın? Çünkü bizi o tarafa doğru götüren bir şey var, bir zaman dilimi var, bir teknoloji var ki artık bunları e, hareketlendir.
E, Kutlukhan, yani burada durmasın bu.
Gerekiyor.
Yani şu adamın gerçekten bu şeyler karalamasını e, seviyorum. Hatta şunu yapıyorlar. İlle de deliler gibi hareket etmiyor figürler.
Hı hı.
E, çok küçük hareketlerle, çok minik hareketlerle e, hakikaten e, çizgi romanmış duygusunu bozmadan e, küçük hareketlerle
Ya onu ben de gör- görüyorum bu aralar. Evet, evet. Yapıyorlar. Evet. Evet.
on beş dakikalık, on sekiz dakikalık, yani kısa ama etkili e, bildiğin şeyler yapıyorlar, hikayeler yapıyorlar.
Evet.
Belki öyle bir şey denenebilir. E,
Tabii ki belki olur abi bir gün. Ben de onları takip ediyorum. Böyle mesela önde adam yürüyor da arkada hafif yağmur yağıyor gibi oluyor.
ha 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 ha.
Sadece çok küçük dokunuşlarla artık yapmak mümkün. Hani e, şey de e, çok zor da değil. Hani bir iki program öğrenip insan kendi kendine bile deneyebilir.
Mümkün. Çok da sinematografik bir şey oluyor öyle olunca.
Evet. Neden olmasın? Evet.
Hani e, şeyden de e, ne derler? Zevkinden de tadından da şey yapmıyor, yenmiyor. Sevgili Kutlukhan, şimdi sana bir şey söyleyeceğim. E, hiç denenmemiş bir şey yapalım bu programda.
Tamam abi yapalım.
E, niye? Çünkü benim de Kutlukhan'la beraber bir e, yapmış olduğum bir şey olsun. Başından da söyledim.
Ya hep Hasan Ergün mü olacak? Bir de Hasan Kutlukhan olsun.
Heh, heh.
Tamam.
Öyle bir şey olsun.
<laughs> Tamam.
Ama şöyle, e, sen başla, ben bitireyim.
Tamam abi olur. Ben başlayayım.
Sonra ona da bir espri uydurayım sonra.
Tamam. Tamam abi şimdi.
Kutlukhan, senden kopya çekmiyorum. Ama e, bir taraftan da hani şey olsun, oyalanmış olayım diye
He he, tamam abi. Ben de
ben de bir şey karalıyorum buraya ama bitince şey yapacağız. Senin çizdiğin karikatürü ya da çizimi tamamlayacağım.
hı hı.
Oradan bir ortak çalışma çıkaracağız. Çift imzalı karikatür e, tarihine yeni bir e, çığır, <laughs> daha doğrusu bir çığır açmış olacağız.
Evet. Çift imzalı karikatür geleneğimizi devam ettireceğiz. Be- Benim demin söylediğim gibi çok çocukluk hayallerimden birisi olduğu için ve en sevdiğim şeylerden biri Hasan Ergün sayfası. O yüzden şimdi ben kendimi çiziyorum abi. Siz de kendinizi çizdiğinizde Hasan Kutlukhan sayfasını çıkartmış olacağız.
Evet. Ben de e, oraya gene şu, şu halimi çizerim bari hiç olmazsa.
Tamam.
Ya da gençlik halimi çizeyim hiç olmazsa. Ergün keratası hep şey yapıyordu biliyorsun. Kendini yakışıklı çiziyordu.
Evet ya çok yakışıklısın.
Beni ucube gibi çiziyor.
<laughs>
Ondan sonra e, tabii o dönem e, ne kadar hayranı varsa özellikle genç kızlar Ergün'den imza almaya geliyorlar. Beni kimse takmıyordu.
Abi hiç merak etme.
Dönüp bakmıyorlardı bile.
Ben kendimi çirkin çizdim şimdi. Er, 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 Ergün abinin e, zaten normalde de yakışıklı adam tabii de e, şeyi <laughs>
Bir, bir parça yakışıklı sayılabilir. <laughs>
fakat çirkin çizince daha komik, daha iyi oluyor abi. O yüzden ben de şimdi şey yaptım. Çirkin yaptım.
Yok şeyin e, Er, Ergün'ün o çizgisine ben bayılırım. Çok da hoşuma gider. Hatta o kendisini yakışıklı çiziyor, beni daha karikatür çiziyor ya.
Evet.
E, bir yere gitmiştik e, gezmeye hep beraber. O zaman televizyon, televizyonda görüntümüz yok. E, herif dönüp bana dedi ki e, siz Hasan Kaçan mısınız dedi. Şeyden, karikatürlerden tanıdım dedi. Ben dedim ki bak Ergün gördün mü? O kadar kar- karakteristik çiziyorsun ki millet beni karikatürden tanıyor falan diye. Öyle bir dalga geçmiştim onunla.
Evet.
Evet, böyle bir şey uydurdum ben ama alakası yok. Şimdi senin çizdiğine devam edeceğim.
Şöyle vereyim mi size abi bunu? Şununla birlikte.
Hemen onu alıyorum ve şöyle bir şey yapıyoruz.
Şununla birlikte vereyim daha kolay.
Ben de bir şey çizdim. Sen, sen de bunu devam ettir o zaman.
Heh. Ben de onu devam ettireyim. Tamam.
İki karikatür yapmış olalım.
İki tane.
Bu sen misin?
O benim.
Dur bakayım, Hasan abi çizebiliyor muyum ben artık?
Kaç sene oldu abi en son Hasan Ergün sayfasından beri hiç şey yaptınız mı?
Ya bir e, tabii Ustura diye bir dergi çıkardım ben biliyorsun.
Tabii.
Orada da hakikaten yüzde yirmi, yüzde yirmi beş oranında şey yaptım. E, çizgi çizdim. Belki hayatımın ilk çizgi romanlarını orada e, gerçekleştirdim. Güzel böyle bir askerden kalma hatıralarım vardı benim.
Evet.
Böyle bir askeri bir şey çizdi. Kadife Kulak diye bir şey çizmiştim.
Hı hı. Çok da güzel bir kadrosu vardı abi derginin aslında. O, o dönemde bayağı iyi yazarlar, çizerler toplamışsınız siz orada.
Şöyle bir espri buldum. Şimdi Kutlukhan Perker'in e, hayranı bir şey e, Hasan Kaçan var burada. Bak e, şey de şöyle diyor. E, çizgilerinize, dur yazayım şunu da. Çizgilerinize hayranım. Bir imza verebilir miyim? <laughs> Bak gene kendini de burada şey yapıyor. Hasan, üstüne de Kutlukhan diye şeyini atalım. Çizgilerinize hayranım, bir imza verebilir miyim? Bak şeyden de ustalığından da vazgeçmiyor herif.
<laughs> Tabii.
Böyle kendine tabii o egosu o kadarcık duruyor yani.
Ben, ben de imzamı atayım.
Onun üstüne de sen Kutlukhan ve Hasan diye iki çift imzayı at. Böylelikle bitirmiş olalım.
Tamam. Şöyle yapalım ve kendi imzamı atayım abi şöyle. Perker.
Tamamız.
Dünya tarihinde sevgili izleyenler, <laughs> dünya tarihinde, mizah tarihinde ilk defa çift imzalı, aynı anda çift imzalı karikatürü çizmiş olduk.
Aynen.
<laughs> Böylelikle bu tarihe geçmiş oldu.
Doğru.
Kutlukhan, çok teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık.
Abi ben çok teşekkür ederim. Bir çocukluk hayalim gerçekleşmiş oldu benim de.
Buraya kadar. <laughs> Eyvallah.
Ortak ortak bir işimiz olmuş oldu.
Eyvallah.
Çok sağ olun abi.
Sevgili çizgi dostları, bir programımız daha burada sona erdi. Haftaya bir başka programda buluşmak üzere. Hoşça kalın.